Hepinize merhaba arkadaşlar. Az önce video çektim. Onda bir sürü biriktirdiğim kutularımı açacağım. Kaç tane karakter çıkacak çok merak ediyorum arkadaşlar. Ama ilk önce... Ay bir dakika, onu yanlış yaptık. En alttaki şeyimiz bilmiyorum ama ben Shelly seçtim arkadaşlar. Şimdi de kutularımızı açmaya başlıyorum arkadaşlar. Aynen bir şey çıkmadı. Ama çıkacak biliyorum. 6. 6. El Primo çıktı arkadaşlar. Yaşasın. Ne güzel El Primo çıktı arkadaşlar. El Primo'm yoktu. Evet. Sadece Rosa eksik. Rosa gelebilir. Aynen parıldamadı. Ender'den sadece Rosa eksik arkadaşlar. Onun elmasımı alayım. Penny! Ne güzel arkadaşlar, iki tane karakter çıkardık bile. 16 kutu açıyorum ve iki tane karakter çıkarabildim. Ama şu anda bütün kutuları açamadım. Evet şöyle. 2 yazmasın. 2 yazmasını istemiyorum. Hadi. 5 yazdı. Arkadaşlar bunları yükselteceğim de. 20 elmas, 40 elmasım oldu. Evet arkadaşlar, şimdi bunların iki tane savaşçı çıkardık. Bunların hepsini şu anda da yükselteceğim. Oha, bayağı bir param var. Bu parayla ben ne yaparım? Bunları yükseltirim. Oha! Neden 4 yaptık? Bunları yükseltelim arkadaşlar. Bunlar en sonunda lazım oluyorlar. Üf, üf, üf. Arkadaşlar iki tane karakter çıkardık ya. Bir de 40 tane oldu. Üstüne şuradan 10 gelirse 50 olacak. 50 ile de şey alırım belki. 50 ile de kostüm alırım belki, güzel bir kostüm gelirse. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki benim videolarımdan daha önce haber olun. Görüşürüz. Hoşça kalın.